Nasıl
Ne yapıyorsunuz ya?
Koptu ya parmağım.
Ne ara oldu öyle? Çek şu elini.
Parmağım bak hepsi oldu ya. Babam nasılsın? Yani keyfin, tadın, tuzun falan yerinde mi? İyi misin?
Süper. Ha. Abi 5 yıldızlı hapishane burası. Yemekler, yataklar ve uzay teknolojisi falan servis olsun. Müthiş ya, dert üstü murad üstüyüm.
İyi iyi aman vallahi İskender abi. Aman.
İsmail abi laf sokuyor, iş yapma istiyorsun.
He, ironik.
İskender abi. Biz seni kaçıracaktık. Çok güzel bir plan yaptık. Müthiş bir plandı ama işte.
Ama beceremediniz.
Ha.
Gelirken ben de denedim. Olmadı. Haydi arkadaşlar bas bas bravo. İşte bu. İşte bu. Haydi görüşürüz. Sağlıcakla. İşte böyle. Yalnız şimdi başımda daha büyük bir dert var.
Daha mı büyük dert var? Daha büyük ne dert olacak baba? Hapishanedesin şu anda ya. Hapis dediğin kaç sene yatacağın da belli değil. Çürüyeceğim mi o da belli değil. Daha ne büyük bela olacak ya?
Dinlersen anlatacağım. Şimdi akşam biz koğuş televizyon seyrediyorduk. Metin vardı.
He.
Yani durmadan buna şey çıkıyor, ikramiye falan çıkıyor ya. Televizyonda bunu gösteriyorlar haber olarak. Ben bu adamı tanıyorum. Hatta benim eski dünür diye ağzımdan kaçırmayayım mı?
Ah baba ne yaptın ya? Ağzından kaçırmamışsın ki. Ağzından düşürmüşsün sen onu ya.
Doğru. Ama oldu bir kere yani. Gece beni uyandırdılar uykumdan. Sarsalayarak böyle. Dediler ki ya bu adam bu işi nasıl yapıyor, bunun formülünü, şeklini öğrenirsin, bize anlatırsın.
Ya da?
Aksi takdirde seni yaşatmayız dediler.
İskender abi. Allah rahmet eylesin. Toprağın bol olsun.
Mecnun tamam ama bak sen şimdi metanetli olacaksın şimdi. Öyle yapmayacaksın. Evet. Sonuçta hayat devam ediyor yani.
Ya Bir de şimdi şöyle bir şey var.
Hadi.
Tam artık onu güzellikleriyle hatırlama vakti.
Mecnun bak
Dostlar sağ olsun abi. sağ ol.
Tamam bak şimdi eğer yapabileceğimiz bir şey varsa biz buradayız.
Hakikaten, gerçekten.
Çekinme abilerim burada.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Tamam.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi, Bir şey var.
Ne yapıyorsunuz?
Çok kalabalık, çok insan var. Taziye
Ne yapıyorsunuz ya?
Ben 20 lahmacun 20 ayran söyledim.
Helvayı Erdal'a yaptırırız zaten.
Ne yapıyorsunuz be? Onların oldu. Çünkü ayaklarımın dermanı kesildi. Dizlerim boşaldı. Çok
Yapmayın. Yüzüme okumayın bari. Şşş. Yuh. Öleceğim nasıl olsa ondan sonra arkamdan okursunuz.
Evladım olarak son görevimi yerine getirmek istiyorum. Nereye gömem seni?
Ya durum ciddi. Allah aşkınıza ben gerginim ya çocuklar lütfen.
Baba Allah aşkına gerilme tamam ya. Aşk olsun yani. Biz şu anda gidiyoruz. Metin amcadan şifreyi alıyoruz. Olayı bitiriyoruz. Kireçburnu gençlik değil miyiz biz?
İnşallah. Hadi bakalım bir avazda.
Tamam baba içini ferah tut. Hallettik o meseleyi.
Of.